Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz pastane usulü poğaça. Bir yemek kaşığı kuru maya kabıma aldım. Bir su bardağı ılık su. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı süt. iki adet yumurta. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. iki yemek kaşığı toz şeker. İyice karıştırıyoruz. Kullandığımız malzemeler oda ısısında olması gerekiyor. beş su bardağı unumu ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz. Ununuzu mutlaka eleyerek ekleyin. Hamurumuz iyice yoğunlaşana kadar bu şekilde bir spatula ile karıştırıyoruz. Artık elimizle yoğuruyoruz. Hamurumuzu en az bir on dakika bu şekilde güzelce yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı yumuşak. Gördüğünüz gibi kulak memesinden daha da yumuşak bir hamur elde ettik. Ve hamurumuzu iyice toparlayana kadar yoğurduk. Hamurumuzun üzerini kapatıp sofra bezi örterek bir saat kadar oda ısısında bekletiyoruz. Eğer siz çabuk mayalamasını istiyorsanız ılık fırın içerisinde otuz dakikada hamurunuz kabaracak.
otuz dakika ılık fırında hamurum kabardı ve üzerini açarak elime çok az yağ sürüp direkt poğaçamızın yapımına geçiyoruz. Bu poğaça tarifi çok pratik gerçekten, beze hazırlamadan direkt hamurunuzun havasını bile almadan şekline geçiyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz. Bu şekilde elinizle çok az inceltip yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz. Hepsini bu şekilde tamamlıyoruz. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Dışarıda tanesi on lira olan bu poğaça tarifi gerçekten otuz dakikamı bile almadı. İki tepsi hazırladım. Hem pazar kahvaltılarını hem de çocukların beslenmesini hazırlamış oldum. Hepsini tamamladık ve yirmi dakika tepsi mayasında bekletiyoruz. Tepsi mayasında beklettikten sonra ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı pekmez ekleyerek karıştırıyoruz. Fırça yardımıyla karışımımızı poğaçalarımıza sürüyoruz.
Bıçak yardımıyla birer çizikler poğaçalarımıza atıyoruz. Ve üzerine çörek otu serptim. Siz isterseniz susam veya sade de yapabilirsiniz. Daha önceden ısıtılmış iki yüz derecede fırında poğaçalarımızın altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. İkinci tepsimi de aynı şekilde hazırlıyorum. Birinci tepsimi fırından aldım ve üzerine bir sofra bezi örtüyoruz. Bu şekilde poğaçalarımız daha yumuşacık olacak, pamuk gibi. Ve sizlere yumuşaklığını, kıvamını da gösteriyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.